Merhaba arkadaşlar, bu ben değilim.
<laughs>
Bu ben değilim, bu, ben buradayım. Bu kuzenim Ayça. Biz kuzeniz. Böyle bir gün kuzenim Ayça'yla tanıt Ayça kendi.
Maske.
Maskelerimizi çıkartalım.
Yaşım yedi.
Yeşilde.
Adım Ayça, soy ismim Gerpek.
Göbek kadın.
Göbek adım Zehra. Sen kendi göbek adını söyledin mi?
Ya çünkü çok komik. <laughs>
Bence çok iyi. Ben adım Oğuz Nizder. Neydi ya? Hümeyra. Hümeysa. Hümey.
Yohumaya yeterli. Arkadaşlar.
Neyse. Sıla.
Bakın sularımız. Sularımızı ortak kullanıyoruz çünkü bir tane biz kuzey. Gözlerimiz kapalı. Kalem çizeceğiz. Ay kuzen şey uzatır mısın bir tane kalem?
Kuzu diyeceksin. <laughs> Kuzu.
Kız. Kız. Şimdi başlayalım.
Ne çizelim?
Arkadaşlar.
Dur bir dakika, ne çizelim?
Ben kalp çizdim.
Kalp. Kalp basit ama.
Kalp ve yıldız.
Ay. Hayır, basit.
Hayır, belki bu.
Güneş, güneş, güneş mi çubuk adam mı?
Bence güneş çizelim ikimiz de.
Sonra da çubuk adam çizeriz. Ama, ama çubuk adam, <laughs> ben onu çubuk adam diyorum.
Çubuk adam ya. Çöp adam mı demek istedim? Hadi bakalım.
Gözün kapalı. İlk önce sen çiz. Ben seninkine bakayım.
Hayır, aynı anda.
Tamam.
Ne çizecektik? Güneş.
Hayır, bence ben seninkine bakayım mı çizgine?
<laughs> Arkadaşlar bence benzemiş.
<laughs> Güzel.
Görüyor musunuz? Gördünüz mü? Gördünüz. <laughs> Şimdi sıra sende.
Gelsin. Sıra bende.
Daire güzel. Bakıyorsun sen.
Hayır, bakmıyorum. Sadece bakıp.
Bu turun kazanı Ayça'm.
Arkadaşlar dur. Yorumlar da yazın.
Çünkü benim yine bakın güneş. Güneşe bile benzemiyor.
Bu mu daha güzel yoksa?
Bence Ayça'nınki güzel. Daireyi mükemmel benzetti. Benimki de, arkasını yapalım. Şimdi çöp adam.
O zaman dört tur yapacağız. Çok iyi. Çünkü kılan. Ne çizeceğiz?
Çöp adam.
Çok. İlk önce sen.
Aynı anda ya.
İlk önce sen. Ben seninkine bakayım. Bakmıyorsun değil mi? Öykü bu çöp adam değil ki. Böyle olmaz bir de, ben böyle çöp adam zannetmiyorum ki.
<laughs>
Çizgi de var ortasında. Kolları nerede bunun? Gövdesi yok arkadaşlar. Dur, bu şu halini görseydiler ki. Neyse sıra.
Böyle yaptım. Kolsuz yaptım ben. <laughs> Daire mükemmel. Gözlerini kırpıyor. Ay bu ne ya?
Ben ben çöp adamlara kısa diye biliyordum. İki bacaklı bilmiyordum.
Yo, ben uzun yapıyorum. İki bacaklı bilmiyor muydun? İki bacaklı.
Gözler nerede?
Sen gözlerini çizdin mi? Gözleri çizmemiş. Bakalım bu turun kazananı kim?
Ayça.
Hayır, yine de bakar mısınız?
Ayça bence.
Ha şu, şu gözleri saymıyoruz arkadaşlar.
Gözlerini çizmemişti. Beraber bu tur.
Gözlerini çizmemiştik.
Bu tur beraber.
Bakalım. Hayır, bir bakalım. Bakın, bakın arkadaşlar, bu benim olan, bu da Öykü'nün.
Beraber.
Beraber.
Hadi bak. Şimdi çizin? Ben karar veririm.
Evet.
Balon.
Vallahi. Tamam.
Hadi başla.
İlk sen.
Aynı anda ya.
Hayır Öykü.
Neden?
İşte bakacağım. Sen de benimkine bakıyorsun.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakar.
Bakın.
Bu balon değil çöp adam.
Kim acaba arkadaşlar?
Bu kimse kazanmadı.
Kıvrak olur ipi. Hayır, biri kazanacak. Bakar mısın? Kıvrak olur arkadaşlar. Buna bak.
Bence bu turun kazanı da beraber.
Bu beraber olmasın Öykü.
Çünkü çünkü bak e, bu turun kazananı kim olsun? Bence ben, çünkü ben çünkü söyle yapmadım.
Bence yorumlara. Seninkine bakar mısın? Hiç bana benzemiş.
Neyse hadi gel.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Allah arkadaşlar.
Biz bu turu berabere sayıyoruz.
Evet. Ya, tüm turlar.
Hayır, tüm turları değil. Tüm
Tamam hadi gelin. Ne çizelim?
İşte çöp adamda, çöp adamda ben kazandım.
Kelebek, kelebek, kelebek. Kelebek mi kalp mi?
Çok zor. Çöp adamda ben kazandım. Güneşte de ben kazandım. Bakalım balonda kim kazanacak?
Kelebek mi? Kelebek mi?
Yorumlara yazın.
Kelebek mi yoksa şey mi?
Neyime?
Kelebek mi yoksa kel kalp mi?
Çiçek. Kalp basit çiçek. Ben de çiçek.
Hayır ya.
Biraz zor, biraz çiçek.
Tamam.
Son tur oluyor.
Buna insan çiçek harici her şeye benzetir. Arkadaşlar bakar mısın?
Güzel.
Ay, tamam. Bu çiçeğe hiç benzemedi hala.
Sıra bende.
Canavar.
Aa.
Benimkini alabilirsin.
Şimdi
Bu ne?
bilmem, hadi bakalım.
Silgi. Şuradan kopmuştu ya. Kalemin ucundan değil.
Nasıl gidiyor? Kötü mü gidiyor? Bence iyi gidiyor. Çizgilerini de yapraklar pardon bu da.
Ayça. Bu turun kazananı da Ayça.
Gösterdin mi sen?
Gösterdim.
Bakar mısınız? Hiç parmağımı şey yapmıyorum. Böyle yapmıyorum. Hep yapışık yapışık yapıyorum.
Arkadaşlar bu turun kazananı Ayça.
Kalemi hiç kağıttan kaldırmadan yaptığım için.
Bu turun kazananı Ayça.
Arkadaşlar öykü seçin bende. Bence.
Ayça gel su içelim.
Dedik ya size. Yorumlara yazın. Balonda demiştik. Benimki şu.
Ayça ister misin su?
Tekrar gösterelim.
Aç.
Balonlarda yorumlara yazacaktınız. Sen de balonunu.
Ayça. Ben içtim, sen de iç.
Balonunu göstersene. Öykünün balonu mu, benim balonum mu? Onu da yorumlarda siz karar vereceksiniz.
Ayça içecek misin?
İçeceğim. Sen arkadaşlarına ilgilen.
Sen de iç. Ne? Görüşürüz arkadaşlar. Yorum, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugünkü videoyu kuzenimle beraber yaptık. Kuzenim, kuzen sen de merhaba, görüşürüz de.
Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi sen de.
Goodbye. Avizeyle, avizeler de goodbye.